Herkese yeniden merhaba. Bu videoda madde döngüleri ve çevre kirliliği konularını anlatacağım. Bu video hem onuncu sınıfın hem de T Y T'nin son konu anlatım videosu olacak. Bundan sonraki konu anlatım videolarında artık A Y T konularından ilk olarak on birinci sınıf konularına geçiyor olacağız. Şimdi başlayalım. Madde döngüleri canlılar için çok önemlidir. Çünkü madde döngüsünde kastettiğimiz maddeler aslında organik ve inorganik formları arasında birbirlerine dönüşerek canlıların bundan bir şekilde faydalanmasını sağlarlar. Aslında çok fazla madde döngüsü var ama biz müfredat gereği üç tanesini biliyoruz. Bunlar su, karbon ve azottur. Bazı kitaplarda fosfor döngüsü de anlatılır. Hatta belki de benim eski videolarımda da olması gerekiyor. Ama genel olarak baktığımız zaman çoğunluk sadece bu üç döngü üzerinden ilerlediği için ben de artık üç döngü üzerinden anlatmayı uygun buluyorum. Bu üç döngüde atmosfer ve yeryüzü arasında dönüşüm yapan döngülerdir. Yani burada bulunan bu üç maddenin formları atmosfer ile yeryüzü arasında çeşitli olaylar sayesinde değişir. Bu şekilde de canlılar bu maddeleri bir şekilde kullanır ve daha sonra tekrardan oluştururlar. Şimdi ilk olarak su döngüsüyle başlayacağız. Su döngüsü diğer döngülere oranla soru gelme ihtimali en düşük olan döngüdür. Çok basit bir döngü zaten. Atmosferde bulunan bir su var. Bu su buhar halinde ve bu suyun yeryüzüne indirilmesi lazım. Bu buhar halde bulunan suyun yeryüzüne inmesi yağışlar ile olur. Yağış dediğimiz kar, yağmur, dolu, çiğ, kırağı gibi. Bu olaylar atmosferde bulunan bu suyun yeryüzüne inmesini sağlar. Yeryüzüne indikten sonra bu su direkt yeryüzünde canlılar tarafından kullanılabileceği gibi bir de toprak tarafından emilerek yeraltı sularını da oluşturabilir. Ve bu şekilde canlıların direkt almasıyla ya da yeraltı sularını oluşturmasıyla canlılar bunu doğrudan ya da dolaylı olarak kullanırlar. Yeryüzünde bulunan su direkt atmosfere geri dönebilir ve bu olay buharlaşma ile mümkündür. Ayrıyeten canlılar bu suyu direkt kullanabilirler. Bu su içme şeklinde de düşünebiliriz ya da fotosentez ve kemosentez yapıp suyu kullanarak organik madde de üretebilirler. Ayrıyeten canlılar çeşitli oluşturdukları atıklarla idrar, dışkı, soluk verme gibi çeşitli atıklarla suyu tekrardan oluştururlar ve hücresel solunum ile de tekrardan atmosfere geri verirler. Bu şekilde de yeryüzü ve atmosfer arasında su döngüyü sağlamış olacaktır.
Şimdi geldik bir diğer döngüye. Bu da karbon döngüsü. Su döngüsüne oranla birazcık daha önemli diyebiliriz. Yani önemden kastım su önemsizdir demek istemiyorum. Ö S Y M'nin soru sorma ihtimaline göre bunu kullanıyorum sadece. Yani karbon döngüsünden soru gelme ihtimali suya oranla çok daha fazla oluyor. Şimdi atmosferde bulunan karbon yapısı karbondioksittir. Tabii bunun dışında karbon monoksit de atmosferde bulunur. Ama karbon monoksit çok da yararlı bir gaz değil, zararlı bir gazdır. Solunduğu zaman canlının solunum sistemine, dolaşım sistemine zarar verir. Bu yüzden de zaten çok tercih ettiğimiz, kullanmak isteyebileceğimiz bir gaz değil. Ama tabii ki döngüye o da dahil ama bizim daha çok bilmemiz gereken karbondioksit kısmı. Bu karbondioksit ototrof canlılar için doğrudan önemlidir. Çünkü bu canlılar bu karbondioksit atmosferden alıp kemosentez ya da fotosentez mekanizmalarıyla organik madde haline getirirler ve canlılar karbondioksiti bu şekilde doğrudan kullanabildiği gibi ototrof olan bir canlının yapısında bulunan organik maddenin besin zinciri yöntemiyle canlıdan canlıya geçmesiyle bu karbon diğer canlılara da dolaylı olarak geçmiş olacaktır. Bütün bu canlıların ototrof ya da heterotrof hiç fark etmez, yapmış olduğu hücresel solunum faaliyetleri sonucunda karbondioksit tekrardan açığa çıkar ve atmosfere geri döndürülür. Ayrıyeten canlıların atıkları, ölüleri ya da kopan parçaları saprofitler tarafından parçalanır ki buna saprofit faaliyetleri de diyebiliriz. Ve bu saprofitlerin yapmış olduğu faaliyetler sonucunda karbondioksit tekrardan oluşturulur ve atmosfere geri döner. Ayrıyeten canlıların ölüleri, atıkları ya da kopan parçaları her zaman saprofitler tarafından ayrıştırılamaz ve bazen bulunduğu yerde tabakalaşarak fosilleri ya da fosil yakıtları oluşturur. Şimdi fosiller kullanılabilir yapılar olmadıkları için karbon döngüsüne kısa vadede pek bir şey vermezler. Yani döngüyü kısa vadede döndürmezler. Ama fosil yakıtlara baktığımız zaman bu yakıtların yanmasıyla, yani yanma tepkimesiyle yapılarında bulunan karbon, karbondioksit halinde tekrardan atmosfere geri döner ve bu şekilde de tekrardan karbondioksit oluşur. Hep böyle karbondioksit geri döner, geri döner diyoruz ama birazdan anlatacağım çevre kirliliğinde de göreceksiniz. Aslında karbondioksitin sürekli geri dönmesi çok da istediğimiz bir şey değildir. Karbondioksitin atmosferde olması gereken üzerinde çıkması küresel ısınmaya ve dolayısıyla birbirini takip eden çok sayıda olaya yol açacaktır.
Şimdi demin anlattığım yer döngünün karasal boyutuydu. Bir de bunun sucul boyutu var. Yani karbon döngüsü suda da meydana gelir. Ama suda meydana gelen karbon döngüsü karasal döngüye göre birazcık daha yavaş gerçekleşen bir süreçtir. Öncelikle kireç taşlarının suda çözülmesiyle bu çözülme yapılarında bulunan karbonun karbondioksit olarak atmosfere dönmesine yol açar. Ayrıyetten herhangi bir şekilde kara yapısında bulunan karbon atomlarının erozyonla denize ulaşması, yani sucul ekosisteme ulaşması denizdeki karbon miktarını arttırır. Ve denizde bulunan bu karbon miktarının artış göstermesi de bu karbonların zamanla dibe çökmesine yol açacaktır. Dipte çökelen bu karbonlar dipte birikerek karbonatlı kayaçları oluşur ve bu karbonatlı kayaçlar da yıllarca sucul ekosistemin dibinde kalacağı için ve o sucul ekosistemin altında bir kaya tabakası oluşturacağı için bu yapılarında bulunan karbonun atmosfere geri dönmesini zorlaştıran bir süreçtir. O yüzden kayaç yapısına katılmış olan karbon molekülleri döngüye uzun yıllar boyunca katılmaz. Döngüde yavaş bir yol izleyecek ve böylelikle karbon döngüsünü aslında birazcık yavaşlatacaktır. Şimdi geldik en önemli madde döngümüze. Bu döngü azot döngüsü. Şimdi siz burada zaten yazılanları şu an ekranda görebiliyorsunuz. Ekranın fotoğrafını çekerek ya da P D F'sini indirerek internet sitesinde var. Bu yazıyı direkt oradan alabilirsiniz. Ben bir sonraki sayfada olan şekil üzerinden konuyu anlatacağım. Şimdi azot döngüsüne baktığımız zaman bu döngüde tabii yeryüzü ve atmosfer arasında gerçekleşen bir döngüdür. Döngüde bazı olaylar azotu toprağa bağlayacak, bazı olaylar toprakta döngü sağlayacak, bazı olaylar ise topraktan tekrardan atmosfere döngü sağlayacaktır. Burada atmosferde bulunan azotun formu azot gazıdır. Azot gazı şimşek ve yıldırım doğa olaylarıyla toprağa bağlanır. Bunun dışında bir de azot bağlayıcı bakteri dediğimiz canlılar bu azotu alarak toprağa bağlanmasını sağlarlar ve böylelikle bu üç yöntemle artık azot gazı yeryüzüne indirilmiş olur. Yeryüzüne inen azot gazı amonyak olarak yeryüzüne iner. Amonyak yeryüzünde bulunur ama hala canlıların kullanabileceği bir halde değildir. O yüzden nitrifikasyon bakterisi dediğimiz canlılar bu azotu diğer canlıların kullanabileceği hale getirirler. Nitrifikasyon dediğimiz olay nitrit ve nitrat bakterilerin faaliyetleriyle gerçekleşir. Nitrit bakterileri amonyağı nitrite, nitrat bakterileri ise nitriti nitrata dönüştürür. Bu nitrifikasyon olayında görev alan hem nitrit hem de nitrat bakterilerinin yaptığı mekanizma Kemosentezdir. Bunlar kemosentetik canlılardır ki zaten bunları A Y T konusu olan kemosentez konusunda ben size anlatacağım. Bu şekilde nitrat oluşur ve nitrat artık diğer canlıların kullanabileceği bir azot formudur. Nitratı ototroflar kullanır ve bu azotu alarak yapısında azot bulunan organik maddeleri üretirler. Ardından bu ototrofları heterotroflar yer. Heterotroflar da böylelikle bu yapıyı besin zinciriyle kendi bünyesine alırlar. Hem ototrof hem de heterotrofların ölüleri, atık parçaları ya da dışkılarını saprofitler ayrıştırır ve bu ayrıştırma sonucunda tekrardan amonyak oluşur. Ve burada bulunan saprofitler aslında bu işi yaparken yapmış oldukları olayın adına da pütrifikasyon adını veriyoruz. Şimdi saprofitler dışında diğer canlılar amonyak oluşturamaz mı? Oluşturabilir. Örneğin canlılar azotu atık madde olarak dışarı atacakları zaman zaten azotlu boşaltım atığı dediğimiz üre, ürik asit ya da amonyağı oluşturabilir. Üre ve ürik asit parçalanır. Gene saprofitlerin aktivitesi gerekiyor. Onun amonyak haline getirilebilmesi gerekiyor. Ama diğer canlılar bunu doğrudan amonyak haline getirebilecektir. Ancak sorularda bunu çok fazla karıştırmadan ama yapılabileceğini bilmeniz önemli. Çünkü amonyak oluşturulabilir mi şeklinde sorular da gelebiliyor. Ama aslında amonya azot döngüsünde bilmemiz gereken saprofitler bu canlıların parçalarını, atıklarını ya da ölülerini amonyak haline getirir. Tekrardan bunun canlılar tarafından kullanılabilir hale gelmesi için nitrifikasyon olayının tekrardan gerçekleşmesi gerekir ve aynı olaylar bu şekilde devam eder. Ve böylelikle yeryüzü içerisindeki döngü de tamamlanmış olur. Bir de döngünün tamamlanabilmesi için yeryüzünden atmosfere azotun taşınması gerekir. Bunu da denitrifikasyon olayı sağlar. Denitrifikasyon olayında da denitrifikasyon bakterileri görev alır. Bu bakteriler kemosentez yapabilme ihtimalleri olan ama çok büyük bir kısmı heterotrof olan bakterilerdir. Kemoototrof olanları da kesinlikle var ama çok büyük bir kısmı heterotrof. Şimdi geldik en önemli olaya. Denitrifikasyon dediğimiz olay bir kemosentez mekanizması değil, bir oksijensiz solunum mekanizmasıdır. Ve bu oksijensiz solunum mekanizmasının özel ismi ise azot solunumudur. Bu canlılar yeryüzünde bulunan nitrit ya da nitratı alarak tekrardan azot gazı haline getirir ve böylelikle döngünün her şekilde tamamlanması sağlanmış olur.
Şimdi madde döngüleri bitti. Sırada çevre sorunları var. Bu konu zaten T Y T'nin ve onuncu sınıfın son konusu oluyor. Çok geniş bir konu. İstesek kitap bile yazılır. Ama ben burada sorularda en fazla karşınıza çıkacak şekilde konuyu özetlemeye çalışacağım. Çevre sorunu demek, çevrenin doğal yapısı ve bileşiminin bozulması ve canlıların bu durumdan etkilenmesi anlamına gelir. Çevre kirliliğinin asıl sebebi insandır. Çünkü insanların aşırı artması, ki birazdan anlatacağım ama nüfus artışı özellikle çevre kirliliğinin daha da hızlanmasına yol açacaktır. Ama tabii bunun dışında doğal afetler nedeniyle de bir çevre kirliliği oluşabilir ama bunun oluşturduğu kirlilik insanların oluşturduğunun yanında gerçekten çok az kalmakta. Şimdi doğal nedenlerle depremler, seller ve volkanik patlamalar çeşitli atıkların, yapıların doğada birikmesine yol açar. Örneğin volkanik patlamalarda lavların etrafa saçılması bir kirliliğe yol açacaktır. Ya da depremlerle ortaya çıkan karasal bozulmalar gene aynı şekilde bir kirliliktir. Ya da sellerle akarsu içindeki maddelerin dışa çıkması bir kirliliktir. Ama buradaki kirlilik insan faaliyeti sonucunda değildir. İnsan faaliyeti sonucunda ise bir fosil yakıtın, nedir bu fosil yakıt? Örneğin kömür, petrol gibi bu yapıların çok fazla kullanılması, aşırı ve bilinçsiz kullanılması hava kirliliğine yol açacaktır. Sanayi ve evsel atıkların sulara karışması su kirliliği, toprağa karışması toprak kirliliği, havaya karışması ise havaya kirliliğine yol açacaktır. Kimyasal silah kullanılmasında çeşitli kimyasal maddelerin su, hava ya da toprağa karışması toprak kirliliğidir. Biyolojik silah kullanımında ise bir canlı seçilir ve o canlının miktarı çok arttırılır. Ve bu canlının miktarının artması diğer canlıların miktarına, birey sayısına zarar vereceği için bu durumda bir kirlilik oluşturacaktır. Nükleer silah ve radyoaktif atıklarsa en önemli kirliliklerdendir. Çünkü bu kirlilikler doğada uzun süre kalır ve temizlenmesi de çok zor olduğu için o ortamda bulunan canlılarda mutasyona yol açarak kanserleşmeye yol açacaktır. Orman yangınları ağaçların, yani fotosentez yapan canlıların azalması demektir. Bu hem fotosentezin azalmasıyla hem de yangın sırasında atmosfere karbon salınması nedeniyle çok ciddi anlamda bir hava kirliliğine yol açacaktır. Ayrıyeten ağaç kesilmesi de gene bitki sayısını azaltacağından hava kirliliğine yol açacaktır. Tarım ilaçlarının aşırı kullanılması oradaki canlının zararına yol açacağı için bir canlının kaybından dolayı zarar oluşacaktır. Ayrıyeten ilacın toprağa karışması toprağın kirlenmesi, suya karışması da suyun kirlenmesiyle sonuçlanacaktır.
Geldik hava kirliliğine. Hava kirliliği, hava içerisinde bulunan maddelerin miktarının değişmesi sonucunda ortaya çıkan bir kirliliktir. Hava kirliliğinin sebebi şudur deyip tek bir cümleyle özetleyemeyiz. Hava kirliliği çeşitli nedenlerle ortaya çıkabilir. Bunları kısa kısa bakacağız. Sonuçları neler olabilir? Bunlarla ilgileneceğiz. İlk olarak sera etkisi. Havada bulunan karbondioksit çok önemli bir sera gazıdır. Tabii bunun dışında havayı kirletecek, ışık tutabilen diğer gazların da miktarının artmasına biz sera etkisi diyoruz. Sera etkisinde bu gazların miktarının artması güneşten gelen ışınların bu gazlar tarafından tutulmasına yol açar. Bu tutulma da tabii ki havanın daha sıcak olmasına, dolayısıyla dünya sıcaklık ortalamasının artmasıyla sonuçlanır. Bu sıcaklık ortalamasının artması demek de küresel ısınma anlamına gelecektir. Küresel ısınmanın ne olduğuna bakacak olursak, dünya sıcaklık ortalamasının artması sonucunda meydana gelen bir dizi olaya küresel ısınma diyoruz. Örneğin uyduruyorum, dünyanın sıcaklık ortalaması yirmi santigrat derece ise bunun yirmi bire çıkması bizim için aman ne olacak bir derece gibi düşünsek de dünya için çok ciddi bir problemdir. Çünkü orada bahsettiğim o bir derecelik artış bile dünyada çok sayıda canlının neslinin tükenmesine yol açacaktır. Dolayısıyla canlı çeşitliliği azalacaktır. Ayrıyeten sıcaklığın bir derece bile fark etmesi çeşitli buzulların erimesine yol açacaktır. Buzullar eridiği anda bu dünyada daha fazla su tabakası oluşması, yani karaların sular altında kalması, deniz ve okyanus miktarının daha da artması anlamına gelecektir ve tabii ki de iklimler değişecektir. Bir diğeri ise karbon ayak izi. Karbon ayak izi bir terim tabii ki de. Yani bir hava kirliliği sebebi falan değildir. Karbon ayak izi bir kişinin bir yıl boyunca havaya salmış olduğu karbondioksit miktarına verilen isimdir. Ne kadar fazla metabolik faaliyet gösterirsek, ne kadar fazla zararlı madde kullanırsak karbon ayak izimiz de o kadar fazla artacaktır. Bir diğeri ise asit yağmurları. Özellikle fabrikalardan çıkan atık maddelerinin havaya karışmasıyla havada asitli bileşikler oluşur. Bu asitli bileşiklerin suyla tepkimeye girmesi sonucunda da asit sıvı hale gelir ve dünyaya yağmur olarak yağar. Ardından bu yağmur olarak yağan asit artık değdiği her yerde kirliliğe yol açacaktır. Suya karıştığı anda suyun pH'ını asitleştirir ve sudaki canlılara zarar verir. Yani su kirliliğine yol açar. Toprağa değdiği anda toprak pH'ını değiştirir ve topraktaki canlıların ölmesiyle sonuçlanır. Dolayısıyla da Hem suda hem de toprakta bir kirliliğe yol açar ve bu şekilde canlılara zarar verir. Ama zararı sadece canlılarla kalmaz, aynı zamanda cansızlara da zararı vardır. Özellikle tarihi eserlere gelen bu asitler tarihi eserlerinde aşınmasına yol açmaktadır. Bir diğeri ise ozon kirliliği. Ozon kirliliği demek özellikle motorlu taşıtlardan çıkan bu gazların güneş ışığıyla tepkimeye girerek ozon gazını oluşturmasıdır. Şimdi ozon gazı dediğimiz O üçtür. Yani üç tane oksijen elementinden oluşan bir yapıdır. Bu yapının oluşması olayına ozon kirliliği adını veriyoruz. Ama aslında ozon bizim atmosfer yapımızda mutlaka olması gereken bir yapıdır. Ama ozonun bizim için sağlıklı olabilmesi için ozon tabakası dediğimiz bölgede bulunması lazım. Çünkü bu ozon tabakasında O üçler şu şekilde sıralanmış durumdadır. Ve kloroflorokarbon dediğimiz ve bunun benzeri birçok maddenin havaya verilmesi sonucunda bu çeşitli kimyasal maddeler ozonla tepkimeye girer ve buradaki ozonları oksijen gazına dönüştürür. Oysa ki ozonun güneşten gelen zararlı ışınları tutabilme yeteneği vardır. Ve buradaki ozonun kaybolduğu yerde artık oluşan oksijen oradaki zararlı ışınları tutabilecek güçte olmadığı için bu bölge delinmiş olur. Tabii ki burası zamanla kendini yenileyebilir ve yeniden ozonlar oluşabilir. Ancak bu uzun süren bir süreçtir. Ozonun delinme hızı, ozonun tekrardan kendini oluşturma hızından çok daha yüksek olduğu için ozon tabakasının delinmesi giderek daha da büyüme eğilimindedir. Ozon kirliliği ise tabakanın olduğu yerde değil, çok daha aşağılarda oluşan bir yapı. İnsanların soluyabileceği yükseklikte olduğu için ozon gazı solunduğu zaman da canlılara zarar verecektir. Geldik su kirliliğine. Su ise hem fiziksel hem kimyasal hem de içinde yaşayan canlıların miktarının, çeşidinin değişmesiyle ortaya çıkan bir yapıdır. Su kirliliğinin en büyük terimi bizim için ötrofikasyon. Ötrofikasyon demek aslında bir su ekosisteminin zamanla küçülmesi anlamına gelir. Ve bu olay aslında doğal bir süreçtir. Özellikle göllerde çok belirgindir ve her göl mutlaka ötrofikasyona uğrayarak zamanla karasal ekosistem haline zaten gelecektir. Ama bu olay normalde yüz yıl sürecekse işte burada özellikle insanların etki etmesiyle bu olay on yıl sürüyor. Tabii ki yüz, on bunlar benzetme sayılar. Sadece normalden çok daha kısa bir sürede ötrofikasyon olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Ötrofikasyon demek evsel ve endüstriyel atıkların suya bulaşmasıdır. Ne var bu atıkların içinde? Azot ve fosfor var.
Suda azot ve fosforun çok yüksek oranda bulunmaması gerekir. Eğer bu yapılar çok yüksek oranda bulunursa su içerisinde fotosentez yapacak olan canlıların sayısı çok fazla artar. Bunlar da kim? Su bitkileri ve algler. İşte bunların sayısının kontrolsüzce çoğalması demek, su içerisindeki organik madde miktarının çok artması, yavaş yavaş suyun derinliğinin azalması, oksijen miktarının azalması ve zamanla içerisinde yaşayan canlıların dibe doğru çökmesiyle de bir kokuşma ve çökelme artacaktır. Tüm bunlar suyu kirletir, su içinde yaşayan canlı sayısını azaltır ve en sonunda su ekosisteminin bataklıklara ve ardından da karalara dönüşmesine yol açacaktır. Ötrofikasyon olayını çok net bir şekilde görebiliriz. Bazen su kenarına gittiğiniz zaman sudan kötü kokular gelir ya da su yüzeyinin yeşillendiğini görürsünüz. İşte bu olaylar ötrofikasyon olduğunun kanıtıdır. Ya da bir sucul ekosisteme gittiğiniz zaman suyun kenar, yani o karayla birleştiği alanlarda böyle su bitkileri görürsünüz. Bunlar da gene aynı şekilde ötrofikasyon oluştuğunun göstergeleridir. Son olarak geldim toprak kirliliğine. Toprak kirliliği de toprak yapısının bozulmasıdır ve toprak yapısının bozulmasıyla topraktan alabileceğimiz verimlilik de tabii ki azalacaktır. Dünyadaki her canlı doğrudan ya da dolaylı olarak fark etmeksizin toprağa bağlıdır. Örneğin bitkiler zaten doğrudan toprakta yaşarlar. Ama hayvanlar bitkileri doğrudan ya da dolaylı olarak yiyerek beslendikleri için toprakta yaşamasak da ne yaparız? Onları yeriz ya da onları yiyen canlıları yeriz. Yani madde ve enerji akışı kuralına göre her canlı ototrof olan bir canlıya bağlıdır ve ototrofların çok büyük bir kısmı da toprağa bağlıdır. Bu yüzden toprakta meydana gelen en küçük bir bozulma bütün canlılara etki edecektir. Toprak neden kirlenir? Öncelikle hızlı nüfus artışı. Çünkü nüfusun artması demek aslında çöplerin artması demektir. Çöp sadece toprağa atılabilir bir şey değil. Suya da karışabilir, havaya da karışabilir bir şey. Dolayısıyla sadece toprak değil, hem su hem de hava kirliliğine de yol açacaktır. Bunun dışında çeşitli atıkların toprağa karışması. Zaten bunu bunda da anlatmaya çalışmıştım. Örneğin çöplerin toprakta bulunması verimsizleştirecektir. Çünkü evet, bazı çöplerin doğaya dönüşümü çok iyi. Ama plastik gibi, naylon gibi bazı çöplerin ise doğaya geri dönüşümü neredeyse yok. Dolayısıyla bunlar doğada uzun süreli bir atık halinde olduğu için de doğaya hiçbir faydası yok. Bir tarım alanında bir ilaç ya da kimyasal gübre kullanılması toprak kirliliğine yol açar. Çünkü toprakta biriken bu ilaç ya da kimyasal gübre hem oradaki bitkiye zarar verir hem de orada yaşayan diğer canlıları da öldürdüğü için toprak verimsizleşir. Asit yağmurları toprağa karıştığı zaman toprakta P H bozulmalarına yol açar. Bu yüzden içinde yaşayan canlılar bu durumdan olumsuz etkilenir. Radyoaktif atıklar ise topraktan uzaklaşmaz ve uzun süre toprakta kalır. Bu yüzden de radyoaktif atıklar toprakta yaşayan bu canlılarda kanserleşmeye, mutasyonlara yol açacağı için canlıya zarar verecektir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle hem bu konu bitmiş oldu, hem onuncu sınıf bitmiş oldu, hem de T Y T tamamlanmış oldu. Umarım buraya kadar anlattığım her şeyi anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.